Şimdi bakıyorum İşçi Köylü Partisi, Sosyalist Parti, işte yine İşçi Partisi, Aydınlık Hareketi, bir sürü süreç var. Aynı zamanda Ankara Hukuk mezunsuz bir Almanya süreciniz var orada.
Ankara Hukuk'ta 8 sene öğretim kadrosu var.
Hı hı. O var ve yine babanızın Yargıtay Başsavcı Yardımcı ve 4 dönem milletvekilliği var.
Evet, 16 yıl milletvekili yaptım.
Siyasete girişiniz bunlarla ilgili mi?
Ya siyasete giriş, tabii bunların da ilgisi var ama esas dedemin dizinde ben siyasete girdim.
Nasıl başladı siyaset süreci?
Dedem, onu da saygıyla anıyorum, İbrahim Olcaytu bir öğretmen, eğitim müfettişi. İşte at Yıldırım Şimşek diye adları var falan. Atın sırtında eğitim müfettişliği falan yapmış. Bir cumhuriyet öğretmeni, halk evi müdürlüğü falan. Bana 4-5 yaşında okuma yazma öğretti. O zaman Vatan Gazetesi çıkıyor. Koşa koşa dedem bir gecekondu yapmıştı İstanbul'da, bu Altıntepe'nin sırtlarında, Tepe Mahalle'de. Ben Tepe Mahalle'den koşa koşa Altıntepe'ye inerim, gazeteyi alırım, gelirim falan. Orada o zaman Osmanoğulları, Feridun Fazıl Tülbentçi'nin Osmanoğulları falan tefrika deniyordu o zaman, yazı dizileri falan filan. O Osmanoğulları'nı okurum. İşte şeyi yine onun bir şeyi vardı, Yıldırım Beyazıt vardı. O tefrikaları okurum falan. Oradan dedem de böyle bende büyük bir tarih merakı yarattı. O tarihin içinden ben siyasete girdim. Yani çünkü tarihte ne var? İşte yeni bir dünya kuruyorsun. Padişahlar var, ordular var, kavimler var, devletler var, savaşlar var falan filan. Oradan dünyayı yönetmek, toplum, amaçlar, programlar falan. Yani böyle çok küçük yaşta dizinin dibinde bir bende tarih merakı üzerinden şey başladı, siyaset merakı.
Bir de babanızdan zaten siyasetçi olması.
Babam da bu arada siyasetin içinde 1954-57 milletvekili, ondan sonra 61'den 73'e kadar onun milletvekilliğine falan da ben sonunda şey oldum. Yani o <laughs> devam ederdi. Benim babam olduğu için. Neyse, o ayrı mesele. Ondan sonra o ve hep böyle hayatım o tarih merakı ve toplumumuzun geleceği, o gelecekte olmak, o geleceğin yapıcıları arasında sorumluluklar üstlenmek falan filan. Bu şeyler, meraklar içinde büyüdüm.
Bu arada tabii farklı
Mesela şeyde çocukken bir böyle küçücük bir odam vardı falan.
Üç tane Atatürk'ün resmi, Fatih Sultan Mehmet'in resmi, Yavuz Sultan Selim'in böyle o hayat mecmuası vardı o zaman. Böyle ortasında böyle tablolar veriyordu. Çeşitli büyük tarihten büyük adamlar falan. O tabloları götürdüm, canlattım. En başa Atatürk'ü koydum, sonra Fatih Sultan Mehmet'i koydum, sonra Yavuz Sultan.
Ecdat neler yapmış, hep bunlarla beraber büyüyerek
Ama işte bunlar tabii Yavuz olsun, Fatih olsun sonuç itibariyle yani tarih yapan adamlar.
çağ kapatıp çağ açan insanlar.
Yani çağ açan, tarih yapan, stratejik düşünen falan filan. Demek ki ben o zaman o Osmanlı padişahlarının içinden onları seçebilmişim yani.
Bir de sizin şimdi tabii siyaset yaptınız, hala aktif siyaset içerisindesiniz ama şimdi o tarihleri de bir not çıkarttım. Farklı farklı yine dönemlerde bir şey var, cezaevi süreçleri de var o dönemlerde.
Var evet. Yani toplam 15-16 yıl kadar hapiste yattım.
Yani mesela bir 2,5 yıl var önce 8,
Yani ben 5 kuşaklı hapis yattım. Şöyle özetleyeyim.
5 kuşak.
5 kuşaklı hapis yatan Türkiye'de tek adamım. Yani 1970 kuşağı, 80, 60 kuşağı, 70 kuşağı, 80 kuşağı, 90 kuşağı, en son Ergenekon.
Hı hı.
Ondan sonra yani
Onda da 6 yılmış. 6 yıl.
Ergenekon'da 6 yıl hapiste kaldım. Hepsi 16 yıl kadar işte aflar, maflarla falan hapisten çıktık. Öyle bir şey ama oralarda da mutluydum, onu söyleyeyim. Yani ben hiçbir zaman cezaevlerinde falan acı çekmedim. Yani şu manada. Yani koşullar çok zor, çok çeşitli zorbalıklar, işkenceler falan filan gördük ama sonuç itibariyle yani bir dava için orada bulunduğum nedeniyle yani gene mutlu. Ya ben bir davaya hizmet, bir davanın adamıyım. Bir davaya kendimi adamışım. Benim mutluluk kaynağım bu. O bakımdan o acılar da sonuç itibariyle şey gibi, Adana acısı falan gibi <laughs> mutluluğun içine <laughs> katılan lezzetler oluyor.
Tabii alt alta koyduğumuzda ciddi bir sayı yekün ediyor. Zor bir süreç ama yani bir insan için tabii bir dava diyorsunuz ama yaşanılan
Ya zor ama ben ama işte o tarihten o bilinci aldım. Yani zorluklarla mücadele, zorluklardan büyük çözümlerle çıkmak. Yani tarihin içinde bana esin veren o oldu. Yani zorluklar varsa hani büyük işler var. Yoksa kolay yolda elimizi kolumuzu sallayarak gidiyoruz, iş problemleri çözüyoruz. Öyle değil ama zorlukları çözmek. Yani zaten tarihin içinde de en çok bunlara merak ediyor. Ya o zorlukların üzerine giden büyük çözüm şeyleri, liderleri.
ya da ecdat ne yapmış, nasıl başarılı süreçler.
Ecdattan çok, tabii ecdat falan şey merakı da var. Yani Türk olmak, Türklüğün gururu falan ama hiçbir zaman böyle bir kör milliyetçi, bağnaz olmadım. Zaten bilimsel sosyalizmi gençlik yıllarımda benimsedim. Yani o bakımdan enternasyonalist, işte insan ama Türk olmakla hep Gurur duydum. Çünkü nesnel olarak, gerçekçi olarak, bilimsel olarak hakikaten Türklerin büyük milletlerden biri olduğunu o tarihten öğrendim. O da bana tabii bir güven, gurur verdi. Türk olma gururu.
Ben sizinle daha önce de görüştüğümde farklı farklı konularla ilgili sizin hep <clears throat> ilk yorumunuz şu oluyordu. Bir proje için bile görüşsek Türkiye'ye bir faydası var mı bunu dediğinizi ben hep hatırlıyorum.
Tabii.
Yani mesela atıyorum bir süreç var, işte Amerika var karşıda, hegemonya, işte başka başka güçler, dengeler falan var, işte dolar var, başka şeyler var. Hep şunu demişsinizdir. Ben onları hatırlıyorum konuştuğumuzda. Peki işte dolar şöyle olacak mı? İşte Amerika şöyle olacak mı falan. Hani en minvalinde söylüyorum. Bunları hep anlatıyorsunuz.
Yani sonuç itibariyle şimdi yani Türk devrimine adamışız kendimizi.
O dikkatimi çok çekti.
Yani bir insanlık diye büyük davamız var. Yani bütün insanlığı kucaklayan özlemlerimiz var ama buna nereden hizmet ediyoruz? Türk devriminden hizmet ediyoruz. Türk devrimi olunca da nereye kilitlenmişiz? Yani bütün süreçleri Türk halkının, Türk milletinin o devrimci süreçlerini devam ettirmesi, başarıları, ondan sonra hasımlarını alt etmesi falan. O dediğiniz doğru o bakımdan.